Bu ekosistemin kendine gelmesi yarım asırdan fazla bir zaman alabilir maalesef.
Büyük yangın felaketinin ardından Manavgat'ta ortaya çıkan manzara içler acısı.
Gerçekten bir savaş verdik. Sayın Başkanımızın canlarımız yanıyor söylemleri, feryatları aslında sadece yanan evler için veya hayvanlar için değildi. Ormanlarımızı da kastetti.
Pek çok bitki türüne ve yaban hayvanlarına ev sahipliği yapan ormanlarımız küle döndü.
Yakın bir geçmişte orman yangınının çevresel etkileri üzerine de bir rapor hazırladık zaten. Bu raporu hazırlarken başkanımızın da kastettiği buradaki yaban hayatı, endemik türlerimiz, biyolojik çeşitlilik, nesli tehlikede altında olan türler, ağaçlarımız, yangından kaynaklanan hava kalitesinin insan sağlığına, canlılara olan etkileri gibi hatta iklim krizi ve yangınlarla ilişkisini ortaya koyan çok kapsamlı çalışmaları ele almaktayız.
Antalya Büyükşehir Belediyesi hem yangın sonrası doğayı yeniden kazanmak hem de olası doğal afetler için detaylı çalışmalarını sürdürüyor.
Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak çıkardığımız dersler neticesinde yangını 3 kategoride ele alıyoruz. 1. Önleme faaliyetleri ne olabilir? 2. Mücadele daha etkin nasıl yapılabilir? 3. Rehabilitasyon nasıl olmalıdır? Sadece bir yangın olarak bakmıyoruz biz bu olaya. Bir doğal afet olarak baktığımızda yaşayabileceğimiz sel felaketleri de var. Allah korusun deprem de olabilir. Birlikte umutları yeşertmemiz lazım. Müdahaleden tutun da önlemeye yönelik her konuyu mutlaka titizlikle ele almamız gerekir. Buraları korumamız ve diğer alanları da korumamız lazım.
Antalya için çalışıyoruz.